Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çalışmayan kumandaların neden çalışmadığını göstermek ve bu konuda size yardımcı olmaktır. Arkadaşlar, birinci sebebi, eğer kumandalarınız şu an benim elimdeki kumanda gibi basıyorsanız ve tepki vermiyorsa birinci sebebi piliniz bitmiş olabilir. Pilinizi değiştirin. İkinci sebebi, şu an görmüş olduğunuz gibi şu mercektir. Bununla oynarsanız bu şekilde hemen çalışacaktır. Gördüğünüz gibi. Ve bununla tamiri mümkün mü? Tamiri mümkün. Kumandanızı açıp şunu lehimlediğinizde sorununuz gidecektir. Tamiri mümkün ve bunun tamirini de ben sizlere tekrar göstereceğim. Kumandanızın kapağını açmak için şöyle bir tornavida yardımıyla şöyle kenar kısımlarından yatak bulduğunuzda bu şekilde ilerleye ilerleye kastıra kastıra giderek kumandanızı açabilirsiniz arkadaşlar. Kumandanızı açtıktan sonra çalışmama sebebi pil harici kumandanızın çalışmamasının tek sebebi arkadaşlar şu gördüğünüz mercek. Görüyor musunuz? Bakın şu merceğin yuvasından, lehiminden kurtulmuş olması arkadaşlar. Umarım görüyorsunuzdur. Bakın. Lehiminden kurtulmuş. Bakın. Nasıl oynuyor görüyor musunuz? Şimdi bunu daha detaycı bir hale getireceğim. Bakın. Şöyle bunu çıkarttığımızda işte bu. Arkadaşlar bakın. Bakın. İşte sebebi bu arkadaşlar. Kumandalarımızın tutukluk yapmasının sebebi, bir çalışıp bir çalışmamasının sebebi bu şekilde gördüğünüz gibi lehiminden kurtulmuş olması arkadaşlar. Bakın. Bakın gördünüz mü? Şimdi bunu lehimleyeceğiz ve kumandamız eskisi gibi sağlıklı çalışacak arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lehimleme işlemimizi de tamamladık. Bakalım kumandamız eskisi gibi sağlıklı çalışacak mı? Arkadaşlar bir uyarım daha. Kumandanızı bu şekilde açtıktan sonra ıslak mendille ya da alkollü ya da kolonyalı bir bezle Şuralarını bir silerseniz içindeki oksitlenmelerini tamamen ortadan kaldırmış olursunuz ve kumandanız aldığınız gibi ilk günkü gibi tekrar çalışmaya başlar. Çünkü kumandanız bu şekilde uzun süre elde tutmaktan, evde durmaktan dolayı yağlanmıştır. Bakın ıslaklık da görebilirsiniz belki böyle. Yağlanmıştır kirlerden dolayı, havadan, nemden, ele almadan, ıslak ıslak kullanmaktan, çocukların ağzına koymasından dolayı. Bu yüzden de bunları da silerseniz bu şekilde daha iyi olur. Evet arkadaşlar, lehimleyip temizlediğimiz kumandamızı artık toplama işlemine geçiyoruz. Toplamada yine bu şekilde toplayalım. Evet, kumandamızı dört bir yandan topladık. Pillerini takalım. Bakalım sinyal veriyor mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sinyal veriyor. Yani kumandamız artık eskisi gibi sağlıklı bir şekilde çalışıyor demektir. Ve işte gördüğünüz gibi sinyalden de anlaşılacağı gibi kumandamızı bu şekilde sizler de tamir edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kumandamızı tamir ettikten sonra şimdi test ediyoruz. Her tuşa bastığımızda artık kumandamız ne komut verirseniz bu şekilde çalışacaktır. Gördüğünüz gibi
Şimdi merdiveni
artık tutukluk yapma olasılığı kalmadı.
Güzel.
Bu şekilde sizler de kumandanızı tamir edip sağlıklı bir şekilde orijinal kumandanızı kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimlerinizi açık bırakmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.